Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. P K K elebaşı Duran Kalkan'dan itiraf, bizi ortadan kaldıracaklar. Değerli izleyenler, örgütün kanalına konuşan P K K'lı Duran Kalkan, terör örgütünün parça parça zayıflatıldığını ve sıranın merkez alana geldiğini söyleyerek, gerilla üslenmesini ortadan kaldıracaklar, bu gerçeği görmek lazım, itirafında bulundu. Irak'ın kuzeyinde gerçekleştirilen Pençe Kilit Operasyonu sonrası köşeye sıkışan terör örgütü P K K'nın Sözde Yürütme Komitesi üyesi Duran Kalkan, Türkiye'ye yönelik küstah bir tehditte bulunmuştu. Terörist Kalkan operasyonların devam etmesi halinde savaşı Türkiye şehirlerine taşıyacaklarını belirtmişti. Zap, Metina ve Avaşinabasyan'daki terör koridorunun temizlenerek güvenli bölge oluşturulması amacıyla başlatılan Pençe Kilit Operasyonu başarıyla devam ediyor. Operasyon kapsamında terör örgütü P K K iyice köşeye sıkışırken, örgüt elebaşı Duran Kalkan, itiraf gibi açıklamalarda bulundu. Örgütün medyasına konuşan terörist elebaşı, P K K'nın parça parça zayıflatıldığını ve sıranın merkez alana geldiğini söyledi. Kalkan, bizi tümden yok etmek istiyorlar, dedi. Terörist elebaşı Duran Kalkan, Zap bölgesinde başarılı olurlarsa diğer gerilla bölgelerini, Hakurk'tan Haftanin'e kadar tümden denetim altına alacaklar, gerilla üslenmesini ortadan kaldıracaklar, bu gerçeği görmek lazım, itirafında bulundu. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, P K K elebaşı Duran Kalkan'ın, operasyonlar devam ederse savaşı Türkiye şehirlerine taşıyacağız, şeklindeki küstah tehdidine, bir yiğidimiz leşini yere serecek, sözleriyle karşılık verdi. Pençe Kilit operasyonu Irak'ın kuzeyindeki Metina, Zap ve Avaşinabasyan bölgelerinde yapılıyor.